Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler bu ders videomuzda on birinci sınıflar için periyodik cetvele giriş yapacağız ve periyodik cetvele şöyle bir genel bakış yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Evet, şimdi ne demişiz bakalım? Artan atom numarasına göre ya da arkadaşlar proton sayısına göre, değil mi? Artan proton sayısına göre elementleri gruplar halinde bulunduran sistemi biz ne diyoruz arkadaşlar? Periyodik cetvel diyoruz. Arkadaşlar periyodik cetvelde çok fazla bilim adamının katkısı vardır. Mendeleyev babasıdır diye söyleyebiliriz. Elementleri arkadaşlar ne yapar periyodik cetvel? Benzer fiziksel ve arkadaşlar kimyasal özelliklerine göre, evet, benzer kimyasal ve fiziksel özelliklerine göre barındırır diyebiliyoruz. Şimdi biz burada arkadaşlar bakın periyodik cetvel bu şekilde. Burası şu an boş ama burada toplamda işte yüz on sekiz tane element var. Kimi kaynaklarda yüz on dört tane geçer. Kimi kaynaklarda yüz on dört, yüz on beş tane geçer. Ne olur arkadaşlar baktığınız zaman bazı bilim adamları bazılarının element olup olmadığı konusunda kararsız. O yüzden tam net değil ama biz yüz on sekiz tane diyoruz. O şekilde söyleyelim. Şimdi tabii bu artabilir ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Şimdi burada periyodik cetvelde yatay sıralar var. Bir de dikey sütunlar var arkadaşlar. Biz buradaki yatay sıralara ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki periyot adını vereceğiz. Dikey sütunları ise arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Grup. Evet, grup adını veriyoruz. Şimdi bakalım, devam edelim. Şimdi modern periyodik cetvele baktığınız zaman toplamda kaç tane periyot vardır? Şimdi ne demiştik biz arkadaşlar hatırlarsanız? Yatay sıralara periyot diyorduk. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi görüyorsunuz. sekiz, dokuz periyot mu var? Hayır arkadaşlar, dokuz tane değil. Neden dokuz tane gibi gözüküyor? Aslında toplamda yedi tane arkadaşlar. Onu söyleyelim. Peki buradaki olay ne? Arkadaşlar şurası şuradan kopan aslında. Şurası şuradan kopan. Burası arkadaşlar buradan kopan. Birazdan bunu da tam net anlatır size. Yani aslında bunların hepsi burada olmak istiyor. Bunların hepsi de burada olmak istiyor ama mecburen bunları ayırmışlar. Toplamda yedi periyot vardır. Peki kaç grup vardır diye bakarsak bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane de grup var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? on sekiz tane grup vardır diyeceğiz. Şimdi bu on sekiz grubun arkadaşlar Ee, tabii ki A grupları ve B grupları vardır. sekiz tanesi A grubudur. on tanesi arkadaşlar B grubudur diyeceğiz. Şimdi bakın biz buraya bir A diyoruz. Burası iki A oluyor. Bakın şuraya hop atlıyoruz. Şurası üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde biz bunu yazabiliriz arkadaşlar. Bakın bir A, iki A, şurası arkadaşlar üç. bir, iki, üç ya. Evet, bir, iki, üç B bakın görüyorsunuz ki bir A, iki A, üç B geliyor. dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, dokuz B, on B yok arkadaşlar. sekiz B, sekiz B, sekiz B var. Bakın önemli. bir B, iki B, sonra bakın gelen ne var? üç A, dört A, beş A diye devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde biz bunu söyleyebiliriz.
A gruplarına biz arkadaşlar baş grup adını veriyoruz ve B gruplarını ise arkadaşlar yan grup ya da işte yardımcı grup da diye geçer arkadaşlar bunlar. Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Şimdi bakın I U P A K'a göre toplam on sekiz grup vardır. Bakın bir A birinci grup, iki A ikinci grup, üç A on üçüncü gruptur arkadaşlar. dört A on dördüncü grup. Hani mesela üç A deyince hemen üçüncü grup olmuyor. Çünkü neden? üç B üç, dört B dört, beş B beşinci grup, altı B altıncı grup, yedi, sekiz, dokuz, onuncu grup, on bir, on ikinci grup şeklinde bakın böyle yazdık. Sonra bakın devam ediyoruz. beş A on beşinci gruptur. altı A on altıncı grup, yedi A on yedinci grup ve sekiz A da on sekizinci grup olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk üç periyotta bakın birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Hatta yazalım bakın bir A burası, iki A burası değil mi? üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. Bakın ilk üç periyotta hiç B var mı? Yok. Bak bir, birinci periyotta bakın sadece bir A ve sekiz A grubu elementleri var. Dolayısıyla bakın şöyle bir şey yazacağız. İlk üç periyotta B grubu yoktur. Peki B grupları nereden başlar bakın? bir, iki, üç, dördüncü periyottan itibaren bakın şurası başlıyor. Demek ki dördüncü periyottan itibaren vardır. Birinci periyotta kaç element var? Bak bir A ve sekiz A bakın görüyorsunuz ki iki elementten oluşuyor ilk periyot. İkinci ve üçüncü periyoda bakarsak arkadaşlar bakın sadece A grupları var, tamamı var. E zaten sekiz tane A grubu var. Demek ki arkadaşlar ne olacak? İkinci ve üçüncü periyotta sekiz element bulunur diyeceğiz. Dördüncü ve beşinci periyotta bakın ne olur? Arkadaşlar artık dördüncü ve beşinci periyotta görüyorsunuz ki B grupları da geliyor. Onar tane B grubu gelince ne olur arkadaşlar? Toplamda on sekiz element gelir. altıncı ve yedinci periyotta arkadaşlar bakın altıncı ve yedinci periyotta hani şurası nereden kopmuştu? Burası aslında şuradan kopandı. Burası da nereden koptu? Burası da buradan koptu arkadaşlar. Dolayısıyla altıncı ve yedinci periyotta burada da on dört element vardır. Arkadaşlar otuz, on sekiz artı on dörtten ne gelecek? otuz ikişer element gelmiş olacak. Pekala. Her periyot neyle başlar? Her periyot bakın bir A grubuyla başlar. bir A gruplarına biz alkali metaller diyeceğiz arkadaşlar. Diyoruz zaten de. Bakın hidrojen hariç yalnız. Hidrojen çünkü ametaldir. Onu söyleyelim. O zaman her periyot bir alkali metal ile başlar. Evet, bunu bu şekilde söyleyelim. Ve bakın sekiz A'yı biz soygaz diyoruz ve bir ne yapar? Soygaz ile biter. Peki aynı grupta yer alan elementlerin arkadaşlar mesela bir A grubunun neyi? Kimyasal özellikleri benzerdir. Evet. Kimyasal özellikleri benzer olur. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey, yani dikkat edin, aynı demiyoruz, benzer diyoruz. Yani mesela iki A grubunun kimyasal özellikleri benzerdir. Mesela yükseltgen basamakları artı ikidir. İşte oksitleri bazik özellik gösterir, metaldirler gibi. Yani bunlar e, öyle ama hepsi tabii ki kimyasal özelliği aynı olması değil. Evet, benzer. Dikkat edelim. Evet, şimdi periyodik cetvelde yer ve grup bulalım isterseniz. Bir elementin periyodik tablodaki yeri o elementin nötr haldeki ne, neyine buna göre bulunur arkadaşlar? Tabii ki elektron sayısına göre buluyoruz arkadaşlar. Yani e, elektron sayısı değişebilir ama nötr haldekini e, alacağız. Ya da doğrudan ne yapalım? Zaten nötraldeki elektron sayısı niye eşittir? Proton sayısına göre. Doğrudan protona göre ne yaparız arkadaşlar? Belirleriz. Dağılımındaki arkadaşlar en büyük baş kuantum sayısı ne olur? Onun periyodunu verir. E, değerlik elektron sayısı size geçen derste vermiştim. Onun neyini verecek arkadaşlar? Grubunu verecektir. Şimdi arkadaşlar bakın. S bir ile biterse bir A grubu elementidir. S iki ile biterse iki A. Ama burada bir e, istisnamız var. Helyum hariç diyelim arkadaşlar. Önemlidir. Evet, devam edelim. Şimdi şurası S iki olacak. S iki P bir ile biterse arkadaşlar ne olur? üç A grubu olur. S iki P iki ile biterse dört A ile olur. Yani aslında P iki ile bitiyor da önüne bir de S söylüyoruz. Çünkü aynı baş kuantum sayısına sahip olduğu için söylüyoruz. Yani P üç ile biterse beş A oluyor. Çünkü S ile topluyoruz. iki artı dörtten bakın P dört ile biterse altı A'dır. iki artı beşten P beş ile biterse yedi A'dır ve P altı ile biterse de sekiz A. Bu şekilde bunu yazabiliriz. Peki D ile biterse bunlar B grubu elementi oluyor. F ile biterse arkadaşlar bunlar da iç geçiş elementleri, hani altta var ya arkadaşlar iç geçiş elementleri dediğimiz, hani şu şuradan ben size hemen bir daha tekrardan bulayım bu sayfamızı. Evet, şu bölge var ya, onlar arkadaşlar iç geçiş elementleri olarak karşımıza geliyor. Onlar da e, hatta biz bunlara üç B grubu da diyoruz arkadaşlar, onu da söyleyelim, tamam. Evet, şimdi beraber yer bulalım bakalım arkadaşlar. Şimdi boru aslında şöyle bir şey. iki sekiz sekiz kuralına göre arkadaşlar dağılım yapabilirsiniz ama bu ilk yirmi element için geçerlidir. İlk yirmi elementten sonra zorlanabilirsiniz. O yüzden ben size direkt ne yapayım? Yani direkt bir S iki, iki S iki diye dağıtalım isterseniz. Bunu zaten öğrendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. bir S iki, iki S iki ve iki P bir diye dağıtır mıyız? En büyük baş kanunun olduğu yerden çizerim arkadaşlar. Bakın ne olur? İkinci periyot olur. İkinci periyot. Değerlik elektron sayısına bakarsan bakın iki artı bir üç. O zaman üç A grubu. Bak P bir ile biterse, ne, P ile biterse S topluyoruz ya. Atladık mı? Sodyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Bak ne olur? Üçüncü periyot bir A. Ya da ne yaparsın? Bak iki, sekiz, bir yaparsın zaten. Üçüncü katman, üç katman var. Üçüncü periyot bir A dersin. Ama tabii e, bu diğer dağılımlarda yirmiden sonraki dağılımlar zor olur. Yapamazsınız. Şimdi buna bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P ne kalıyor arkadaşlar? üç mü kalıyor? Evet, doğru. Ne olur? Üçüncü periyot deriz. Değil mi? Üçüncü, en büyük baş kanıtı üç çünkü. P üçte bitince bakın ne oluyor? üç artı ikiden beş A grubu olmuş oluyor. Bakalım arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, on sekiz, dört S iki, yirmi. Bak ne olur? Dördüncü periyot iki A. Çünkü S iki ile bitince ne yapıyorsunuz? iki olmuş oluyor. iki A. Peki buna bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi arkadaşlar.
üç D on otuz ve dört, e, üç, e, ne kadar oluyor arkadaşlar? Pardon üç, e, yalnız yirmi altıya kadar gelecekti. Fazla gittik, özür dilerim. dört S iki yirmi. Ne olur arkadaşlar? E, üç D altı yapacağız ya şimdi. Bakın en büyük baş kuantum sayısını gördüğüm yer çizdim. Bakın oldu dördüncü periyot, görüyorsunuz ki. Dördüncü periyot olunca hemen ne yapıyoruz? Bakın D altı ile bitmiş. Arkadaşlar D ile biterse yine S topluyoruz. iki artı altıdan sekiz. Ama yalnız ne olur? B. Bakın çok önemli. He. P ile ve S ile biterse A grubudur. D ile biterse ne, ne diyeceğiz arkadaşlar? Buna biz D grubu diyeceğiz. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bir S iki ne yaparsın? İkinci periyot iki A grubu mu dersiniz? S iki ile bitince hemen. Ama arkadaşlar burada bir istisna durum vardır. Helyum bu arkadaşlar. Bu e, birinci periyot e, şöyle birinci periyot iki, iki A değil tabii ki, ne oluyor? Birinci periyot arkadaşlar sekiz A grubu olmuş oluyor. Buna bakalım şimdi. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Hani kromda nasıl dağıtıyorduk hatırlarsanız. dört S iki, üç D dört ama dört S bir, üç D beş diye dağıtıyorduk. Hani kimyanın doğru açısından. Evet, en büyük baş kuantum sayısını gördüm, çizdim. Bakın ne olur? Bakın dördüncü periyot oluyor. Dördüncü periyot diyoruz. bir artı beşten beş B. Çünkü D ile bittiği için. Evet. Şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle selenyum var. Bunu da yazalım hemen. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D on yapıyordum. Hazırladık mı arkadaşlar? Ee, pardon, dört S iki, üç D on. otuz oldu. Şunu da karıştırdım. Pardon arkadaşlar. Ne olur? Ee, dört P dört mü oluyor gerisi? Görüyorsunuz, evet. Bu şekilde yazabiliriz. O zaman ne olur? Dördüncü periyot diyoruz. Ee, iki artı dörtten altı A. Çünkü P dört ile bitince. Arkadaşlar D'yi atlıyorum. Neden? Çünkü zaten P ile bitince S, S diye bizim değer elektron sayımız. O zaman bu şekilde biz bunu yazabiliriz. Peki bakırı yazalım arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi, üç D dokuz yazmıyordum ama ne yapıyordum? dört S bir, üç D on yapıyordum. Hatırladık mı? O zaman ne oldu bakın şimdi? Dördüncü periyot diyoruz arkadaşlar. Bakın toplam on bir gelmiş. on bir gelince arkadaşlar tabii şöyle bir şey yapıyorsunuz. E, şunu görmeden, çünkü on bir B yok. Arkadaşlar toplam on bir gelince bir B oluyor. Eğer on iki olsaydı iki B olacaktı arkadaşlar. Yani toplam bakın bu şekilde bir dağılımımız vardı. Peki bunu nasıl yapacağız? Sezyum ve bizmut. Arkadaşlar burada da yazabiliriz aynı şekilde ama hiç gerek yok. Bakın benim şöyle bir taktiğim var. Size bunu vereyim isterseniz. Kolay yer bulma. Şimdi sekiz A grubunu biliyoruz değil mi? E, Hergele Necip E, arsız karısını kesip rendeledi gibi saçma sapan bir e, arkadaşlar tekerlememiz var bizim burada.
Evet, şimdi burada ama işimize yarayacak. Şöyle ki bakın burası iki, burası on, burası on sekiz, burası otuz altı, elli dört ve seksen altı. Arkadaşlar bunlar bunların proton sayıları, tamam mı? Şimdi biz bu proton sayılarına göre yer bulabiliriz. Nasıl bulacağız şimdi? Bak şimdi arkadaşlar burası birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot ve altıncı periyot. Şimdi bunları biliyorsak eğer bakın beşinci periyotun son elementi elli dört ise o zaman altıncı periyotun birinci elementi altıncı periyot bir A'da kim olur arkadaşlar? Sezyum gelmiş olur. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Bakın şimdi zaten seksen altıdan devam ederiz. Görüyorsunuz ki seksen beş var burada. yedi A tabii ki ee, arkadaşlar. Sonra seksen dört var. altı A oluyor. Ve bir tane daha gelirsem ne olur? seksen üç de beş A. Nerede? altıncı periyot beş A grubu da diyebiliriz. Ya da ne yaparız? Dağıtırız bu şekilde. Ee, bunu da çok rahatça yap- yapabilirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Özel adlar ve bloklara bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların şöyle baktığımız zaman şimdi bir A grubun özel ismi alkali metallerdir arkadaşlar. Yani X bir alkali metali ise der. O zaman ne diyeceğiz? Ha, demek ki bir A grubu elementidir. Ama burada tabii ki kim hariç? Hidrojen hariç arkadaşlar. Unutmayın çünkü hidrojen ametaldir. Peki iki A toprak alkali metaller, üç A toprak metalleri, dört A karbon grubu, beş A azot grubu, altı A kalkojenler ya da arkadaşlar altı A'yı biz oksijen grubu da diyoruz. Bakın unutmayın. yedi A halojenler, sekiz A'da soy gazlar bakın. Burası arkadaşlar şu bölge lantanitler ve aktinitler dediğimiz. Çünkü bu elementler lantanla başlar. Bunlar da aktinyumla başlar arkadaşlar. Lantanitler ve aktinitler. Bunları biz iç grup metalleri, iç geçiş metalleri diyoruz pardon. İç geçiş metalleri diyoruz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bunlar zaten üç B grubunda olmak istedikleri için de üç B grubu elementleri de diyoruz. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Bir de bunların blokları var. Mesela şimdi arkadaşlar nasıl oluyor? Mesela bir A ve iki A'yı biz bir S, yani S bir ve S iki ile biterse bir A iki A diyorduk ya. O zaman S bir, S iki, S bir, yani bir A ve iki A o zaman S bloğu element oluyor. İşte P birden P altıya kadar e, biliyorsunuz üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A onlar da P bloğu olmuş oluyor. Arkadaşlar şurası yani B grubu elementleri D bloğudur. Bak şurası da zaten F ile olacak. Bunlar da F bloğu elementleri olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar güzel pekiştirmeli sorular yaparsak olayı daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyor? Yukarıdaki temel hal, yani aşağıdaki temel hal elektron dağılımındaki son terimleri verilen elementlerden hangisinin karşısındaki açıklama doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bir S iki. Şimdi bir S iki deyince zaten arkadaşlar hemen ne diyeceğiz? Birinci periyot iki A mı diyeceğiz? Hayır arkadaşlar bunu diyemeyiz. Çünkü bu helyum elementidir. Helyumda istisna bir durum vardır. bir S iki deyince arkadaşlar birinci periyot sekiz A diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu yanlış oluyor. Metal değil soy gazdır helyum. Onu söyleyelim. Evet devam edelim bakalım. Şimdi üç D iki demiş arkadaşlar. Şimdi buraya kadar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki yirmi ve üç D iki olur mu? Bakın en büyük bağ kuantum sayısı dörttür. dördüncü periyot diyoruz. Bakın ne olur? D ile S'i toplardık tabii ki. iki ama iki, iki daha dörttür. dört B olması lazım arkadaşlar. O yüzden bu yanlış olacaktır arkadaşlar. üç P bir ile biterse atom numarası on bir mi acaba? Bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve üç P bir. Bakalım arkadaşlar. iki, iki daha dört, altı daha on, on iki. Ama bu mesela alüminyum elementi proton sayısı on üç olan elementtir. O zaman bu da yanlış oluyor, görüyorsunuz ki. Bu da gitti. Peki buna bakalım. üç P beş ile biterse bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş ile biterse. Arkadaşlar ne deriz mesela? E, değerli elektronları nerede? Bakın en büyük baş kuantum sayısı üçtür. Üçüncü katmanda S iki ve P beş var. Bakın toplam yedi elektron var. Dolayısıyla değerli e, orbitalleri S ve P'dir ifadesi doğru olmuş olur. Bakalım dört P bir demiş. Arkadaşlar dört P bire göre bakarsak e, dört P bir diyorsak zaten arkadaşlar şöyle, şöyle olması lazım. Yani dağıtalım isterseniz gene. Hem bizim için alıştırma da olur. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi, üç D on, otuz, dört P bir değil mi? Bakın şimdi bu nerededir diye bakarsanız arkadaşlar en büyük baş kuantum sayısı dörttür. dördüncü periyot diyoruz. Bakın iki artı birden üç. üç A grubudur değil mi? Yani bu o zaman I U P A K'a göre, I U P A K'a göre ne olmuş olur arkadaşlar? I U P A K dediğimiz kimya ve fizik birliği dediğimiz bir birliktir arkadaşlar. Burada nerede? Üçüncü grup olması lazım. Çünkü üç A, on üçüncü gruptur arkadaşlar. Yanlış oluyor. Yani üç, şey değil. Bir kere baktığımız zaman atom numarasına mı eşittir diye bakalım. Bu on üçüncü grup arkadaşlar üç A olunca. Atom numarasına bakarsanız yirmi, otuz, otuz bir. Yani hiç alakası yok. O yüzden bu da yanlış olur. Cevap zaten daha önce belirtmiştik. D şıkkı olacaktır. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi öğretici sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım ne demiş? Artı üç yüklü iyonun elektron dağılımı. Şimdi bakın normalde bu şekilde dağıtmış. Şimdi e, artı üç deyince biz ne anlayacağız arkadaşlar? Yani üç tane vermiş. Nereden verirdi elektronu? Her zaman son katmandan verirdi arkadaşlar. Şimdi dağılımı şöyle düşünelim. Bak buradaki üç D dört diyor ya, aradaki dört S nerede? Demek ki dört S'teki elektron gitmiş. Yani dağılım şu aslında nötralde. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki yirmi. Şimdi yani şöyle üç D beş olmalı ki zaten bakın dağılımı X elementinin normal nötralde. Şimdi üç tane versin, nereden versin? İşte iki tane şuradan vermiş, bir tane de buradan vermiş. üç D dört olmuş. Demek ki bu X elementin aslında dağılımında proton sayısı yirmi beş olması lazım arkadaşlar. Şimdi o zaman baktığımız zaman bu nerededir? Bakın dördüncü katmanda zaten görüyorsunuz ki iki artı beşten yedi. O zaman dördüncü periyot arkadaşlar ne olur? yedi B grubu olur. O yüzden birinci öncülümüz doğru olur. Peki bakalım ama artı üç yüklü e, iyonu için vermiş ve bize X atomu için soruyor. Bakın yani şunun için soruyor. O zaman şimdi bize demiş ki on tane tam dolu orbitali var mı? Yani hemen bakalım. bir S ikide bir tane orbital var. iki S ikide bir tane, üç, iki P altı üç tane var biliyorsunuz ki. S'te bir tane, P'de üç tane var.
S'te bir tane, D'de ise arkadaşlar toplam beş tane var. Şimdi bir S iki tam dolu, iki S iki tam dolu. Bunlar tam dolu. üç S iki tam dolu. üç P altı tam dolu. dört S iki tam dolu. Bunlar tabii ki yarı dolu değil mi? Görüyorsunuz ki toplam bakın ne olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tam dolu orbitali vardır. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. Yan grup elementi e tabii ki B grubu ya, zaten B grubu dedik. O yüzden cevap da ne olur? A şıkkı olacaktır. Hadi devam edelim bakalım. Evet. Şimdi periyodik sistemin S bloğu elementleri. Şimdi S bloğu neydi arkadaşlar? bir A ve iki A grubu elementleridir değil mi? Unutmayın bunları. Şimdi buna göre katman elektron dağılımında son katmanda bir ya da iki elektron içerir. Zaten arkadaşlar ya S bir ile bitecektir ya da S iki ile bitmesi lazım. Çünkü S zaten bir veya iki alır. Yani üç alamaz. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru. Evet, bunda sıkıntı yok. Tamam, metal mi? E şimdi S bir alkali metaller, S iki de toprak alkali metal. Evet doğru ama kesinlikle mi? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela bir S bir yani hidrojen elementine baktığımız zaman bu arkadaşlar kimdir? E, ametaldir değil mi? Yani S bloğunda olmasına rağmen. Veya helyuma baktığınız zaman S ikiye dağıtıyoruz. Soy gaz zaten. Gerçi bazı kaynaklar helyumu P bloğu gibi alsa da soy gaz olmasına rağmen hani P bloğudur diyor çünkü baktığınız zaman, ama S iki ile bitince bazı kaynaklar S bloğunu alıyor. O konuda tam bir e, net bir e, karar yok arkadaşlar. E, ben onun Ö S Y M'de soracağını sanmıyorum ama sonuçta baktığınız zaman tamam metal mi değil. Zaten oradan yakaladık. Hidrojenden yakaladık çünkü. O yüzden bu yanlış. Kendi aralarında bileşik yapamazlar. Arkadaşlar şimdi tabii bir A ve iki A metallerdir. Metaller kendi arasında bileşik yapar mı? Yapmaz. Ama hidrojen varsa mesela atıyorum lityumla hidrojen lityum hidrür bileşiğini yapabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış olur. Kesinlikle dediği için. Ama genellikle yapamazlar. Doğru. Hangisi kesinlikle doğru? Cevap arkadaşlar yalnız bir doğru olmuş oluyor. Evet, gelelim şimdi e, son sorumuza arkadaşlar. Umarım güzel anlıyorsunuzdur konumuzu arkadaşlar. Peki bakalım. Yarı dolu orbitali olmayan X artı beş iyonu toplam on beş tane tam dolu orbital bulunmaktadır demiş. Evet, şimdi bakalım. Nasıl olacak şimdi? Dağıtacağız arkadaşlar. Başka çaresi yoktur. Şimdi bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D ona kadar dağıttım bakalım. Ne oluyor şimdi baktığım zaman arkadaşlar? bir S iki, bir tane S'te bir tane orbital e, biliyorsunuz e, tam dolu. iki S iki tam dolu. P'de e, görüyorsunuz arkadaşlar hepsi tam dolu. üç S iki tam dolu. üç P altı arkadaşlar tabii ki tam dolu görüyorsunuz. üç S iki tam dolu. E, D beş de arkadaşlar ne olur baktığımız zaman. Şimdi bakalım buraya kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. He, diyor ki arkadaşlar on beş tane tam dolu olsun. Demek ki bunlar da tam, tam dolu arkadaşlar. Tam on beş tane yapacağız ya, başka çaresi yoktur. Bak buraya kadar ne oldu? otuz yaptık mı? Ama diyor ki arkadaşlar şimdi x artı beş diyor. Ha, demek ki beş tane elektron vermiştir. Arkadaşlar bu beş elektron nereden vermiştir o zaman demek ki? Buraya kadar olması lazım. Demek ki bunun dağılımı dört P beş ile devam ediyor. Yani X atomun aslında nötralde o zaman toplam otuz beş tane protonu vardır. otuz beş tane elektronu vardır. Dağılım normalde budur. Ama beş tane verince şunu vermiş. Yani baktığın zaman şu kalmış. Yani X'te bu kalmış. Yani o zaman X artı beşte de bu kalmış. Yani bu aslında X artı beş. Bu ama şu anda X atomunu bize ifade etmiş oluyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Biz ne için istiyoruz arkadaşlar? Bakalım. Çekirdek yükü proton sayısı yani otuz beş. Evet, doğru olur arkadaşlar. X atomunun en büyük baş kuantum sayısı bakın şu anda dördüncü katmanda. Yani dört, yani biz hatta buna ne deriz? dördüncü periyot yedi A grubu deriz değil mi? Normalde görüyorsunuz ki en büyük baş kuantum sayısı dört olduğu için o yüzden bu da doğru oluyor. Şimdi X artı beş bak şunun için sormuş. Şu yok daha bunun için sormuş. Diamanyetik. Arkadaşlar diamanyetik demek e, şu demek eşlenmiş olması lazım tüm orbitalleri. Bakalım hepsi eşlenmiş görüyorsunuz ki. Evet, bu da doğru. Eğer yarı dolu orbital olmuş olsaydı paramanyetik olacaktı. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. X artı beş iyonunun elektron dağılımı zaten budur arkadaşlar. Ama dört P altı ile bitmiyor, üç D on ile bitiyor. O yüzden bu yanlış oluyor arkadaşlar. X atomunun değerlik orbitallerden birinin, şimdi değerlik orbitallerinden birinin kimdir mesela onlar arkadaşlar? dört S ve dört P'deki elektronlardan bahsediyoruz değil mi? Yani şu dört S ve dört P beş onlardan bahsediyoruz. Evet, tamam. Herhangi bir elektronunun evet, e, kuantum sayısı. Şimdi şöyle ki arkadaşlar N eşittir dört zaten görüyorsun. N dört olmalı. L sıfır, yani L S, L'de sıfır demek S orbitali demek. Yani şuradan devam et diyor. Ama M L değeri arkadaşlar e, ne olurdu? sıfır olmak zorunda. Şimdi L eşittir sıfır iken M L tabii ki sıfır olmalı. O yüzden bir olamaz arkadaşlar. Gitti bu. O yüzden cevap burada. Kaç tanesi doğru olmuş oluyor arkadaşlar burada baktığımız zaman? Toplam üç tane doğrumuz olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, videolarımız devam edecektir. İnşallah anlamışsınızdır. Size yazılarınıza bol bol başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.